Erzurum'da peş peşe yangınlar meydana geldi. İş merkezinin havalandırma bölümünden alevler yükseldi. Yangın kısa süreli paniğe neden oldu. Yangın Yakutiye ilçesinde meydana geldi. Cumhuriyet Caddesi'nde bulunan Ata İş Merkezi'nde çıkan yangın paniğe neden oldu. Yangının havalandırma sisteminden kaynaklı olduğu belirtildi. Olay yerine kısa sürede itfaiye ekipleri geldi. Yangına hızlıca müdahale edildi. Böylece yangının büyümesi engellendi. Yangında neyse ki can kaybı ya da yaralanma olmadı. İş merkezinin dışında küçük çaplı maddi hasar meydana geldi. Diğer yangının adresi de yine Yakutiye ilçesi oldu. Kurtuluş Mahallesi altmış dokuzuncu sokakta başlayan yangına vatandaşların ihbarı üzerine ekipler sevk edildi. Ot ve kömürlük yangınına itfaiye ekipleri müdahale etti. Alevlerin kontrol edilmesinin ardından soğutma işlemleri yapıldı. Polis yangınla ilgili soruşturma açtı.